Arkadaşlar merhabalar. Ee, Antalya Ceviz Fuarı'ndan şu anda Dolumak makine yapmış olduğu Reyhan Bey'in e, dolu boş ayırmayı test ediyoruz. Biraz önce test ettik. Güzel ayırdı.
Şunu şey yapalım da şuna koyalım ya.
Şimdi tekrardan test ediyoruz arkadaşlar. Pikan cevizi.
Buraya geliyor şu an. Buraya geliyor. Çok dolu değil. Az çıkıyor. Her bayağı bir dolu.
Bu arada ne yapıyor? Bu
Şimdi kayıtta baba.
Evet arkadaşlar.
Türkiye'nin en kaliteli ürünü aslında, tamam mı?
Bunlar boş olanlar arkadaşlar.
Onun için bunu boş bile sayılmaz yani. Çok zayıf diyelim aslında.
Boş değil, aynen. Zayıf olanlar.
Hı?
Biz şu anda tam fuller ayırdık değil mi?
Evet. Baksana. Aynen öyle. Bak, bakar mısın? Full boş değil, zayıf. Ha bak, görüyor musun?
Evet. Zayıflar ayırdık arkadaşlar.
Evet.
İlk başta boşları ayırdık.
Evet.
Sonra da ayarıyla oynadık. Zayıfları ayırdık.
Vallahi süper yani. Müthiş. Sadece küçükler falan bazen gramajı küçük olanlar denk geliyor ama bak görüyor musun?
Bunlar ilk olanlar olabilir belki.
Boş.
Evet. Aslında bak şey yapacaksın.
Bak çok güzel.
Kalibre, kalibreden sonra şey yapacaksın.
Kali.
Üfleme. Misal.
Bakar mısın? Süper ya. Çok beğendim ben bunu. Bak görüyor musun? İstediğin gramajın altındakini eleyebilirsin yani.
İşte onun için de abi şey lazım.
Bak. Hassas teraziyle ben.
Kalibre lazım ilk başta.
Aynen. Çok güzel ya. Süper.